Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz üzere 444 adet kraliçe kasası açılımı yapacağız. Takipçim Uğur kraliçe kasası özel teklif almış arkadaşlar. Bana da Instagram üzerinden yazdı. Abi 444 adet kraliçe kasası var hesabımda. Girip açabilirsin dedi. Güvenip de hesabını verdiği için gerçekten Uğur kardeşime de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Uğur kardeşim ben daha önceden bir hesabını incelemiştim. İnceleme videosunu çekmiştim. Videoyu ya kartlarımı ya da videonun sonuna eklerim arkadaşlar. Yeni ufaktan bir hesabına bakarız. Zaten Uğur'un hesabında her şey sınırsız yani. Hemen hemen her şey sınırsız Uğur'un hesabında. Sadece bir herhalde Groza'sı eksik. Groza'sı eksik, onun dışında her şey yani sınırsız gençler. 444 tane kraliçe kasası. Herhalde bu TR'de ilk olabilir arkadaşlar. Bu kadar yoğun kasa açmak TR'de ilk olabilir. Biraz da uzun olabilir. Biliyorsunuz kraliçe kasası eskiden markette, Zula'nın marketinde satılan bir şeydi arkadaşlar. Nostalji serilerinde de geliyordu ama bunu özel teklif olarak getirmişler. Ben buradan Zula'ya bir çağrı yapmak istiyorum. Kraliçe kasasını tekrardan markete eklesinler. Neyse lafı uzatmadan arkadaşlar açalım. Bayağı bir kasamız var. 444 tane kasamız var arkadaşlar. Açalım bakalım. 5000 ZP. 6000 ZP. Biraz ZP ağırlıklı gelecek. Desen garantili deste. Festival kasası geldi. Güzel. Okey. 5000 XP geldi. 750 materyal. Gladio kasamız geldi. 25.000 ZP. 12.500 ZP. ZP herhalde bu kasadan bayağı ZP gelecek. Platin AUK 3 destesi. Zamanın en iyi destelerinden biriydi arkadaşlar. 7500 XP. 5000 XP. Herhalde Uğur'a level atlatabiliriz bugün. Bak 500.000 ZP. Kemiksiz kraliçe kasasından 500.000 ZP. Görüyorsunuz yani. Zamanın en iyi kasası yani. Hayırlı uğurlu olsun Uğur'cum. Da boş kasa da değil yani. Bakın deste meste de veriyor kasa. Sırf ZP ya da XP vermiyor. Kasa deste ve kasada veriyor yani. 7500 XP. 25.000 ZP. 5 adet desen garantili deste. Bak güzel. 10.000 XP. Festival kasası geldi. Festival kasasından bir zamanlar sınırsız Avuk A3 çıkıyordu gençler. Platin Avuk A3 destesi. 5000 XP. Gladio kasası. Gladio kasası nostalji kasalar geliyor. Bak festival kasası. Buradan bir de Zula kasası gelmesi yok muymuş arkadaşlar? Platin M4 destesi. Güzel, Platin M4 destemiz de geldi. Desen garantili deste, 15 tane desen garantili destemiz geldi. 20 oldu arkadaşlar desen garantili destemiz. 25.000 XP. Festival kasası. Bu ara bilmiyorum, oyunda herhalde bir ağırlık var ya da benden mi kaynaklanıyor bilmiyorum da oyun çok ağır yani. Gladio kasası. Gladio kasası da 4 adet oldu. 2500 materyal. Bak güzel. Yani kasa hala oranını koruyor yani. En düşükten 2500 materyal atıyor. Öyle saçma sapan materyalleri atmıyor yani. Gladio kasası.
5 tane platin avuk A3 destesi bak güzel. Zamanında o desteği çıkartmak için ne para, deli para yatırıyorduk biz. 6000 ZP. Yani bir kasanın içinde her şeyi sığdırmışlar arkadaşlar. Bir kasadan kasa çıkıyor, deste çıkıyor, ZP çıkıyor, XP çıkıyor, materyal çıkıyor bak. Ciddi söylüyorum, bir kasanın içinden hepsi çıkıyor yani arkadaşlar. Bir kasanın içinden hepsi çıkıyor. 35.000 ZP. Darısı öteki kasaların başına bak. Keşke öteki kasalar da böyle olsa. Yeni gelen kasalar da böyle olsa. 40.000 ZP geldi. Materyali düşürsünler bari. Ben buradan Zula'ya bir çağrı yapmak istiyorum. 2500 materyal. Zula'ya da buradan bir çağrı yapmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen kalkıp şu kasaların artık oranlarından materyali çıkartın yani. En tabanından materyali çıkartın. 5 tane M468 platin destesi bak. Güzel. Kasa hala yani kasalığını koruyor bak. Avuk A3 destesi geldi. Güzel. 25.000 XP. 5000 XP daha geldi. Gladio kasası. Kasa diyorum ki hala ben buradayım diyor yani. Kasa ben hala buradayım diyor yani. Marketten kaldırırsam, oyundan kaldırırsam bile ben hala buradayım diyor yani kasa. 20'ye yakın deste oldu yani bakın. Ya bu kasadan full hesap dizerdiniz 5000 materyal bak güzel. Bu çıktığımız zaman da deli gibi seviniyorduk. Şimdi artı 7 artı 7 var, çok sevinmiyorum ama 0 bir hesabı bu kraliçe kasasını çekseydim full hesabı dizerdim bak. 0 0 hesabı dizerdim yani. 440 tane kraliçe kasasıyla hesabı dizerdim. 5000 XP. Gladio kasası güzel. Festival kasamız var güzel. Platin M468 siz. Festival kasasından bakalım neler çıkacak. 20.000 XP. Festival kasası. Biraz uzun bir video olacak. Ciddi söylüyorum. Bayağı uzun bir video olacak yani. Festival kasası. Kasa ben hala buradayım diyor yani. Bomba gibi ben buradayım diyor yani kasa. 25.000 XP. Platin M4 desteği. Şu Gladio kasalarını açalım. Geri kalan kasalara da devam ederiz arkadaşlar. Gladio kasalarını açalım ben. 2 günlük günlük kasa. Kasa içinden kasa çıkıyor. 3 günlük günlük kasa. Combo kasa zamanın en iyi kasalarından birisi. Zula kasası güzel. Materyal kasası. Kasa içinden kasa çıkıyor yani. Ekstra kasamız geldi. Günlük kasa. Günlük kasaları açmayacağım arkadaşlar. Günlük kasaların zaten ne çıktığını az çok biliyorsunuz. 3 tane süper materyal kasası bak. Güzel. Eğer sıfır hesap olsaydı şu anda kârda olmuştuk. Sınırsız makinalı kasamız geldi. Destek kasası geldi. Ve günlük kasa geldi. Festival kasasına zaten çıkanlar belli. XP, ZP, materyal, sınırsız AUK. Festival kasasını da açalım. 500 XP. Çok komik bir XP geldi. Bir günlük AUK A3.
20'li materyal. Bir tane kasa vardı. Kasanın tam ismini bilmiyordum. O kasa tam 500 günlük HP veriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam o kasada 500 günlük HP veriyordu. Bir günlük Osmanlı tokatı. 20.000 ZP. Zula kasamızı açalım. Bir günlük Mehmetçik Pro. 5500 ZP. Şimdi devam edelim. Kraliçe kasalarımızı açmaya devam edelim. 25.000 ZP. Ama XP. 10.000 XP. Bir festival daha attı. Güzel. 6000. Platin AUK A3 destesi. <clears throat> 5000 materyal. 10.000 materyal kafadan çıkarttık yani. Dediğim gibi sıfır hesapta kâra geçmiştik. Şu anda bu hesabın tabii hiçbir kârı yok ama sırf kasaları açıyoruz yani. Gladio kasası. Güvenip de hesabını verdiği için Uğur kardeşime çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz de böyle hesaplarınızda kasa desteği açmamı istiyorsanız açıklamaya bırakacağım. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şartları az çok biliyorsunuzdur. 150.000 ZP bak. Çok güzel bir ZP çıkarttık Uğur'cum. <clears throat> 5 adet desen garantili deste. 75.000 ZP. 2500 materyal. 10.000. Ya hiç değilse şöyle bir şey diyeyim. Kasanın içinden materyal de geliyor ama deste de geliyor yani. XP 20 tane deste çıkarttık yani. Kafadan 20 tane şimdi deste çıkarttık. Bir tane festival kasası. 20.000 XP. Festival kasamız daha geldi. Materyali bayağı bir attı. Dediğim gibi sıfır hesap olsa çok kâra geçmiştik. 6000. Bak gene materyal attı. Bir de taban materyal atıyor. Düşük materyal de atmıyor gençler kasa. 50.000 ZP. Düşünsenize şuradan 10 milyon ZP çıkarttığımızı. Videoda komik olurdu. Ciddi söylüyorum, komik olurdu festival. Gladio geldi bari farklı kasalar gelsin Gladio'dan da. 5 tane Gladio kasası, 13 tane oldu Gladio. 25.000. Festival daha geldi. Festival kasası. Gladio. Kasa içinden kasa çıkıyor. Kaç tane oldu şu desen garantili platin desteğinden kaç tane? 10 tane geldi. Şu desen garantili platin desteğinden kaç tane oldu? Oo, 59 tane. Direkt hesap dizilirmiş yani. Direkt hesap dizilirmiş. Gladio kasasına geçelim. Sınırsız nişancı kasamız geldi. Güzel. Destek kasamız geldi. Ekstra kasası. Süper materyal kasası. Dedim ya 2018-2019 dönemi Zula'da aslında hesap dizme dönemiymiş. Şu anda hesap dizsen de çok boşa diziyorsun. O dönem yani tam Zula'da kasa dizme dönemi. Aman hesap dizme dönemiymiş yani.
Mega ZP kasası da geldi bak. Güzel. Kasa içinden kasa çıkıyor. Oo bak. Nostalji serisi 2019 kasası. Gayet güzel bak. Nostalji kasası yani. Sınırsız makinalı kasası. Şu 2019 kasasından ne çıkıyormuş? Şans arttırıcı, ZP, grafiti koleksiyon, nişancı kasası, taarruz kasası. Bunu açalım bakalım bir. Ya da açmayayım. Uğur kardeşime saklayayım onu ya. Uğur kardeşim belki kendisi açmak ister kasayı. 5 tane daha Gladio geldi. Ne oluyoruz babacım? Desteleri bayağı bir yüzlüyoruz. 40.000 ZP geldi. 1 milyon ZP yapacağız herhalde. Herhalde 1 milyon ZP yapacağız gençler. 35.000 yaptık. Yapmışız bile. 1 milyon ZP'yi de yapmışız yani. Festival kasası. Bak kasa ben buradayım diyor hala gençler. <laughs> Ben bomba gibi buradayım. Yani öteki eşya kasasıymış, şey kasasıymış. Hiç umurum değil diyor. Ben hala buradayım diyor. Ben yerimi hala koruyorum yani. Bir de kral kasası inşallah özel teklifle gelir de onu da çekerim arkadaşlar. Zula'yı buradan çağırıp kral kasasını da özel teklifle getirirseniz eğer güzel olur. <clears throat> 12.500 ZP. Gençler sizden bir ricam, yorumlar kısmına Zula'da eski kasaların gelip gelmemesi konusunda fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Belki bir ses olur da Zula markete eski kasaları geri getirir. O K3 destesi. 100 tane deste yaptık yani. Gladio kasası. Platin M4 destesi. Bayağı uzun bir video olacak ha. 25.000 ZP. Bayağı uzun bir video olacak yani. Bir günlük Mehmetçik Pro. Günlük kasa. Günlük kasalar çok işe yaramaz. Eskiden oyuna giriş ödülünü de günlük olarak veriyordu ama şu anda işe yaramaz yani. Bir günlük veriyor çünkü. 2 adet kombo kasa. Günlük kasa. Ekstra kasası. Ekstra kasası markette hala satılıyor mu ya? Onu bilmiyorum bak. Karakter kasamız da geldi bak. Ekstra kasası nerede? Satılmıyormuş. Bak bundan Zula parası çıkma ihtimali de var arkadaşlar. XP, ZP. Düşünsenize şuradan bir Zula parası çıkarttığımızı, 25.000 Zula parası çıkarttığımızı. 25.000 demişim. Pardon bir saniye okuyamadım. Kasa açıldığında XP aynen. Burada ZA seçeneği de vardı. Bu kasa eskiden ZA da veriyordu yani. 5000. Bu kasa eskiden hatırladığım kadarıyla combo kasası ZA da veriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
5 tane festival kasası. Bayağı kasaya doyduk şu anda ha. 5 tane Gladio da geldi. Güzel. 50.000 XP. Fıstık. Ya bu kasadan sınırsız çıkmasını beklemeyin. Ben açık açık söylüyorum. Bu kasadan sınırsız çıkmasını beklemeyin ama bu kasa hesap dizme için ideal kasa. Diyorsanız ki ben sınırsız istiyorum, şey istiyorum. Benden buradan Zula'ya da çağrı şans kasası 2'yi getirin. Şans kasası 2 zamanında çok güzel sınırsız dağıtıyordu gençler. Tam Zula'nın böyle prime olduğu dönemlerde 2018-2019 döneminde çok böyle sınırsız dağıtıyordu. Kasayı açıyordunuz sınırsız. Tek atıyordunuz yani hiç şey yapmaya bile gerek yok. 10 tane kasadan 8'inden bir sınırsız çıkıyordu yani. Şu desen garantili desteden kaç tane oldu onu çok merak ettim. Gladio kasası. Şu desteler ne kadar oldu? Oy. 100'e gidiyoruz valla. Destelere baksanıza 100'e gidiyoruz yani. Destelerde 100'e gidiyoruz valla. Ekstra kasamız geldi. Bu ekstra kasasına ne deli gibi para atıyorduk zamanında. Oo! Komando kasası bak. Bundan sınırsız MPT 76 çıkartmıştı benim bir arkadaşım. Komando kasasından mı? Başka bir kasadan böyle sınırsız MPT 76 çıkartmıştı. Sınırsız makineden olacaktı ya da yanlış hatırlamıyorsam. Zula kasamız geldi. Destek kasası. Sınırsız nişancı kasası. Komando kasası nerede? Evet, bundan arkadaşım sınırsız MPT 76 çıkartmıştı. Bu hesaba ne çıkartırdık? Bakalım bir. Ne eksik bu hesabın? M4 var. MPT var. Doğru. Bu hesapta bir şey çıkarsak eksik olmaz yani. Bir şey eksik olmaz. Bir açalım bakalım. 3 günlük M468. Dediğim gibi benim o kasadan, komando kasasından arkadaşım bir tane sınırsız MPT 76 çıkartmıştı. Onun sesini tam arşivimdeydi ama bulursam bir gün Instagram sayfamda paylaşırım onu. Kasa içinden kasa. Ya bu teklifi alan arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Hiçbir şekilde zarara girmez yani. Onu açık açık söyleyeyim. Bu teklifi alan arkadaşlar hiçbir şekilde zararda girmez. 25.000. Festival kasası. Festival kasası da bayağı birikti. Sen şaka mısın? 1 milyon ZP tek attık bak. Ya kraliçe kasası harbi ben buradayım diyor arkadaşlar. Harbi ben buradayım diyor yani. 1 milyon ZP. Ya tabanın sınırını attı yani. 1 milyon ZP tabanın sınırını attı şu anda kasa. Ya dediğim gibi kasa hiçbir şekilde zarar etmezsiniz yani. Kasadan hiçbir şekilde zarar etmezsiniz yani.
35.000 ZP. Beni tatmin etti yani. Ben açık açık söyleyeyim. Kasa tatmin etti beni. Platin Avuk A3 destesi. Gladio kasası. 7500. Biraz sıkılacaksınız bilmiyorum. Video bayağı bir uzun oldu yani. Kaç dakika olduğunu ben de bilmiyorum ama video bayağı bir uzun oldu. Kolay değil gençler. 440 tane kasa açıyoruz yani bir videoda. 440 tane kasa. Belki de video tarihim boyunca ya da YouTube'a video atmaya başladığımdan beri çektiğim, yani nasıl diyeyim, açtığım en fazla kasa videosudur yani bu. En fazla kasa videosu çekmişimdir yani. 440 tane rekor kasa videosu yani. 50.000 ZP. 5000. Festival kasası. Materyal var ya, kafadan 30-40 bin materyal olmuştur ha. O da kafadan kemiksi 30-40 bin materyal olmuştur. Düşünsenize 40 bin materyal, 50 bin materyal. Direkt bütün silahı artı 7 yaparsınız yani. Bütün seti artı 7 yaparsınız. Bıçağına kadar tut artı 7 yaparsınız hepsini. 100.000 ZP. Gene güzel ZP geldi. Vallahi gene güzel ZP geldi. Ama ZP demişim. XP geldi. Gladio kasası. Şuradan düşünsenize 3 milyon XP'nin çıktığını. Hesap direkt şahlanır yani. Hesap direkt şahlanır yani. 50.000 ZP. Deste kaç tane olmuş? Oha, 115 tane olmuş deste. Vallahi çok olmuş yani. Deste 115 tane deste olmuş. Materyallere bakın. Kuantum garantili destemiz de geldi bakın. Şanslı kuantum garantili destemiz geldi. Materyal 10.000 tane. 10.000 tane 2500 materyal gelmiş kasadan. Yani ne yapıyor bakalım bir. 10 çarpı 2500. 25.000 materyal çıkartmışız gençler. 20.000 de 5.000 de sayarsak 20.000, 45.000 materyal. Şu anda 45.000 materyal çıkarttık toplam. Hesaba 45.000 materyal. Bir kasadan hem hesabın skinlerini dizmek için deste çıkarttık. Hem ZP çıkarttık, hem XP aldık. Hem de materyal aldık yani. Düşünün yani, artık yorumu size bırakıyorum. Yorumu artık size bırakıyorum.
Hiç sunucu değiştirmeye de gerek yok gençler. Farklı bir şey çıkacağı çünkü yok kasadan. Hadi bakalım güzel bir silah gel Groza Mroza. Ayıboğan Reis'e geldi. Ah be. Eskiden o kuantumlar farklı silahlara çıktık mı ne seviniyorduk ya. Şu anda her hesapta kuantum var yani. Festival kasası. Platin Avuk A3. 10.000. 20.000 XP. <clears throat> Valla dediğim gibi ben alacağım taban ZP'yi aldım herhalde. Alacağım taban ZP'yi aldım. Gladio kasası geldi. 7500 XP. 40.000 ZP. <clears throat> Desteler konusunda bayağı bir yoğunlaştık ha. Bakayım bir. 23 tane Platin Avuk, 22 tane M468, 130 tane desen garantili platin deste arkadaşlar. Bir de bundan efsane destansı çıkma olasılığı da yüksek. Başta çıktığımı çok güzel oluyordu. Eskiden düşünsenize başta o destede efsane çıktım böyle M468'e Mekatronik desen havalara uçuyorduk. 10.000. 5 tane festival kasası. 31 tane oldu arkadaşlar. Mübarek sayıyı yakaladık festival kasasında. Harbi söylüyorum 31 tane oldu. Baksanıza şöyle şunun sesini de alayım ya. Mübarek sayıyı yakaladık yani. Bir videoda 600-700 tane kasa açılımı. 500.000 ZP. Bak güzel güzel de ZP geldi. Vallahi şu anda bakalım güzel bir ZP yapmışız ha. 2 milyon ZP yapmışız rahat. Aynen 2 milyon ZP yapmışız yani. Bir de hesaba level atlatsak var ya çok güzel olur. Ciddi söylüyorum şu hesaba level atlatsak çok güzel olur. 6000. <clears throat> Oyun diyor ki artık yeter açma kasa <laughs> diyor yani. Oyun bile kendi kendine diyor artık yeter kasa açma diyor.
<clears throat> 35.000 ZP. Artık yoruldum, konuşamıyorum daha, gözlerim de yoruldu. Daldık gittik öyle, yemin ediyorum. Şöyle bir sunucu değiştirelim ya. Daldım gittim valla. 141 tane deste. Vallahi iyi. Materyale bakın. Kemiksiz var ya, 2 silah artı 7 basardım şu anki materyale. Eğer sıfır hesap açsaydım kemiksiz 2 tane 3 tane silah artı 7 basardım. Bir günlük Mehmetçik Pro. Bir günlük hızlı doldurma. Platina UK3. Artık sıkıldım yani. Bitmiyor arkadaşlar. <laughs> Bas bas bitmiyor yani. Yemin ediyorum. Sıkıldım yani. Uğur kardeşim de hepsini aç dedi. Sıkıldım yani. Vallahi sıkıldım gençler. Yalnız festival kasasının büyüsü bozuldu ha. Onu söyleyeyim, festival kasasının büyüsü bozuldu. Yani 440 tane kasa gençler, boru değil artık yani. Harbi söylüyorum, 440 adet kasa. Ben bilmiyorum da herhalde bu kadar kasa açtım hiç hatırlamıyorum. 440 tane kasa açtım hiç hatırlamıyorum yani. Kemiksiz fazlasını bulmuştur ve level atladık. Aynen level atlamışız. 83 level olmuşuz. Hayırlı uğurlu olsun Uğur. Şuradan düşünsenize 1 milyon XP çıktığını ya da 3 milyon XP. Direkt hesap 2 level atlar vallahi. Desen garanti. Desteleri açmaya hiç girmeyeceğim. Video çok uzar yoksa.
Bir de bazı arkadaşlar yorumlarda çok yazıyor. Abi niye edit yapmıyorsun? Niye render yapmıyorsun? Arkadaşlar benim öyle işlerle çok işim yok yani. Edit işleriyle çok işim olmuyor yani. Açık açık söyleyeyim. Ben videomu çekiyorum. Gerektiği yerleri kırpıyorum. Gerektiği yerleri de işte kırpmadan şey yapıp direkt YouTube'a atıyorum yani. 80 XP. Kuantum garantili deste. İki tane kuantum garantili deste aldık. Bu kasadan şu anda yani şu ana kadar iki tane kuantum garantili deste aldık. PP Bizon. Oynuyor musun bilmiyorum Uğur'cum da. 50.000. Gladio kasasında bir 100 tane açmışızdır herhalde. 100 tane çıkartmışızdır. Festival kasası. Kasalara baksana, çoğaldı gençler. Şey gibi yani, böyle sakız gibi çiğniyorsunuz ya, böyle ağızda büyüdü resmen. <laughs> Vallahi billahi 15 dakika olmuştur. 15-20 dakika rahat olmuştur yani. Keşke bilseydim, kronometre tutardım yani videonun başında. <clears throat> Videonun başlarken kronometre tutardım vallahi bilseydim. Birader ne oluyoruz böyle? Vallahi artık yeter, bitsin yani. Hani böyle sevmediğiniz bir yemek olur ya. Ağzınızda büyür böyle çiğnedikçe. Vallahi <laughs> bitsin diyorum artık. Yemin ediyorum, bu ne ya? Bu ne arkadaş? 5 tane. Kaç tane deste oldu lan? Ben onu çözemedim ha. Oğlum Yiğit kaç tane deste açtın? Deste açtın demiş. Kaç tane deste çıkarttın kasadan? Ben de bilmiyorum ya. Sonlara geldik. Ya Rabbi şükür. Sonlara geldik. 80.000. 50.000. Hadi sonunda bari sürpriz yap da 3 milyon XP ver yani. Ya da 3 milyon ZP. 10.000 XP. Ya Rabbi şükür gençler, bitirdik. Zaten kasaları görüyorsunuz.
45 tane Gladio kasası, 57 tane festival kasası. Belki bunları ayrı videoda açarım gençler. Destelere bakın. Bakın bir kasadan şöyle bir şey söyleyeyim. 165 tane desen garantili platin desteği çıktı. 40 adet AUK A3 platin destesi çıktı. 29 adet de M468'in platin destesi çıktı. Materyallere gelecek olursak arkadaşlar. Şöyle yapalım şimdi. Bir saniye. Hatta telefondaki hesap makinesini hesaplayacağım. 5 çarpı 5000. 25.000 materyal çıkartmışız gençler. Bir köşeye 25.000 yazacağız. Gençler şu anda atmıyorum. Hatta şöyle göstereyim bakın. Kameradan gözüküyor mu bilmiyorum. 87.000 materyal çıkarttık. 87.500 materyal çıkarttık yani. 440 kasadan 87.500 materyal çıkarttık yani. Zaten festival kasası, Gladio kasası da var. Bayağı bir kasa da çıkarttık arkadaşlar. Sınırsız makineleri kasası çıkarttık. 2019 kasası çıkarttık nostalji kasası olarak. Buna dokunmuyorum. Uğur kardeşim şunu kendisi açmak ister, o yüzden dokunmuyorum. Bayağı uzun bir video oldu arkadaşlar. İnşallah da emeğimin karşılığını da alırım ben bu videodan. Açtığım kasaların şeyin emeğinin karşılığını da alırım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu tarz kasa ve deste açılımlarının devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi de açıklamalar kısmına bırakacağım. Güvenip de hesabını verdiği için Uğur kardeşime tekrardan çok çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.